Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Başta da görmüş olduğunuz gibi Ben Anlatıyorum Siz Dinliyorsunuz serimin on birincisini çekiyorum. Ee, bu serinin bir klasiğidir. Artık hani baktım hep öyle gidiyor. Ben de artık geleneği bozmayayım dedim ve yine bir deftere e, konu başlıklarımı yazdım. Bu seferki konu başlıklarım kısa. Sebebi şu şekilde, bir başlıkta e, uzun konuşacağımı düşünüyorum. E, çünkü bu benim kişisel e, hayatımla alakalı, kişisel iç, iç e, düşüncelerimle alakalı. Yağmur yağıyor. Yağmur sesini duyuyor musunuz şu an bilmiyorum. Biraz sessiz durayım. Araba geçmesin. Yani yağmur yağıyor işte. Hani yağmur sesi eşliğinde bir video çekmek istiyorum. Şu anda saat gece on iki falan. Ee, saate bakayım. Saat tam e, sıfır yirmi bir. Çok bağırmamaya çalışacağım. Hani komşular uyuyordur falan. Zannetmiyorum uyuduklarını da neyse. Ee, onlar beni rahatsız ediyor da ben öyle yapmayayım. Ee, bugünkü konu başlıklarımız dediğim gibi kısa. Ee, Ben Anlatıyorum Siz Dinliyorsunuz serisinden bahsedeyim öncelikle. Bu serinin amacı e, sohbet türündeki, hani sohbet türü var ya e, edebiyattaki. Bunun video e, karşılığını düşünün. Sohbet ediyorum. Ben kendi dertlerimi anlatıyorum. Herhangi bir konu seçiyorum. Benim kendi hayatımla ilgili şeyleri anlatıyorum. Size sorular soruyorum. Veya sizinle sohbet ediyormuşum gibi oluyor. Siz de isterseniz, dilerseniz yorumlara e, kendi sorularınızı, sorunlarınız olmasa bile mutlu olduğunuz şeyleri de yazabilirsiniz bu arada. Bunun için illa sorun olmasına gerek yok. Yazıyorsunuz. Ee, birkaç kere geri dönüş aldım aslında, yani anlatanlar oluyor. Bu beni mutlu ediyor. Ee, son zamanlar gerçekten, son zamanlarda hayatım gerçekten biraz karışık durumda. Ee, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle e, okuldan bahsedeyim. Okulu sonradan aradan çıkarayım. Ee, okul nasıl geçiyor? Okul sınav haftası oldu ve e, sınav sonuçları yavaş yavaş açıklanmaya başladı. Ee, okul hayatımı genel olarak anlatayım sizlere. Okul aslında son zamanlarda çok sarmıyor diyebilirim. Çünkü e, okulu ben bir çıkış yolu olarak görüyordum kendimde. Hani bir şeye kafamı dağıtıyorsa, moralim bozuluyorsa okula gittiğimde onları biraz geride bırakabiliyordum. Ki hala öyle oluyor arkadaşlarımın yanındayken. Onlarlayken gülebiliyorum tekrar, evet, ama ım, okul da artık bir yerden sonra ilerlememeye başladı benim için. Ve bilmiyorum, ikinci dönem biraz daha e, depresif geçiyor aslında okulda. Ve hani derslere asla odaklanamıyorum. Derslerle pek alakam yok gibi. Zaten A Y T konuları beni ilgilendirmiyor. Çünkü ben moda tasarım istiyorum. Evet, o da çok meçhul bir durum. Ee, hani sadece okul sınavlarını geçmek için ben e, şu anda on bir on iki göreceğim. on iki görecek miyim onu da bilmiyorum. Belli değil. Açı aldırırım belki. Dediğim gibi hani okulda çok bir bağım yok. Sadece okulda etkinlikler yapacağız. Ee, bu etkinlikler sonucunda bir şeyler <laughs> olacak. Konuşamıyorum artık.
Yani dediğim gibi e, okulda etkinlikler olacak. E, bir etkinlik yapıyoruz. Arkadaşım Seda'nın bulduğu bir e, şey. Bulduğu derken internetten gördük ve bunu uyarlamak istedik kendi okulumuzda. E, edebiyattaki böyle klasik e, kitapların e, karakterlerini, e, karakterlerine bürünerek o e, kitapları tanıtacağız. E, standlar kuracağız. Kitapların böyle panoları olacak büyük. E, ben Harry Potter yapacağım. <laughs> Biraz evet Harry Potter için kilolu bir insanım ama e, ben Harry Potter'ı çok seviyorum. Kendi yaptığım asam var. Şimdi ben e, şey stresine girdim bugün. Cübbe yapmaya çalışacağım. Çünkü e, çok pahalı. E, çok pahalı olduğu için de alamıyorum. E, diktirmesi de terzide üç yüz dört yüz liraya mal oluyor. Ben dedim ki kendim birkaç metre kumaş alayım. Kalıbını falan çıkartayım. Halama giderim. Halamın dikiş makinesinde dikeriz. Öyle düşündüm. Bunu uyarlamaya çalışacağım artık. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Ee, bu arada sanki biraz video donuyor gibi ama yabancı bir YouTube kanalından buldum bir de kalıbı. İnç minç falan diyor. Hani metre yok, e, santimetre yok. Onları metreye, santimetreye çevirmem lazım falan. Çok zor iş yani. Onu bir şekilde halletmeye çalışacağız. Yapabilir miyim bilmiyorum. Yapabilirsem belki ilerleyen videolarda gösteririm. Bu arada gülemiyorum şu anda aslında. E, akşam da, akşam akşam dans ediyordum. Ama şu anda hiç enerjim yok. Bunlara da geleceğim aslında. Ama öncelikle sınav konusunu bir atlatayım. E, sınav haftasındaydık. E, sınavdan bir hafta önce çalışmaya çalıştım. Aslında çalışmadım. Hani biraz çalışıyorum sonrasında bırakıyorum. Biraz çalışıyorum sonrasında bırakıyorum. Bu şekilde ilerliyordu. Ay gözüm çok kirlenmiş bu arada. Neyse bir şey olmaz. Ee, hani çalışıyorum bırakıyorum. Çalışıyorum bırakıyorum. Olmuyor. Bir türlü çalışamıyorum. Sonrasında e, şey yapmaya başladım. Sınavın günü zaten beş ders boyunca boş kalıyoruz. beşinci dersten sonra sınava giriyoruz ve öğle teneffüsü var. Ben dedim ki o zaman o dersler içinde hallederim dersleri. Ve evde çalışmamaya başladım. Böyle böyle e, bütün sınavları bitirdim. Neredeyse hep gününde çalıştım. Sınavlardan saatler öncesinde çalıştım. Bazı sınavlara evde de çalıştığım oldu. Birkaç kere tekrar yaptım. Yani iyisiyle kötüsüyle bitti. Matematik zaten kötü geçmişti biliyordum. Hani on beş falan aldım sınavdan. Ee, ama yani sınıfta dörtler, birler, ikiler havada uçuşuyordu gerçekten. Ama matematik yapamıyorum diye de gerizekalı demeyeceğim kendime. Çünkü sadece matematikle benim zekam ölçülmüyor. Ee, sonrasında tarih beklemediğim şekilde kötü geçti. Tarihten elli dokuz aldım. Normalde tarihim iyidir. Hani severim de. Ama bu sefer olmadı. Çünkü hocamız sağ olsun. Bak hocamı çok seviyorum, Gülay hocamı. İsmini de verdim bu arada. Neyse hani yok yani bu hocaya da söyledim zaten. Hocam dedim hani kursa geldik bize e, sınav tekrarı yapın diye. Anlattığınız konuların hiçbirini sormadınız dedim. E, bir cevap veremedi gibi bir şey oldu. Ama sonrasında ne bileyim bilmiyorum yani garip bir sınavdı. Onun dışındaki sınavlarım iyi geçti gerçekten. Edebiyat falan iyiydi. yetmiş bir aldım. Sosyoloji zaten basit bir ders, yüz aldım. Çok da çalışmadım. Ya çalışacağınız da bir ders değil zaten. Neyse bu şekilde sınav haftasını atlattım. Ee, bizim okulumuzda bir de bir sistem yapıyorlar. Ee, Sınav haftasında bütün sınıfları birbirine karıştırıyorlar. Böyle aşure gibi oluyorsunuz. Yanında dokuz oturuyor, önünde on oturuyor, onun yanında on iki oturuyor falan. Bir ara ilk, bir de sınıfları hafta içinde nasıl yapıyorlar bilmiyorum o kadar sistemi. Bir haftada üç kere sınıf değiştirdik. Herkes sınıf değiştiriyor. Bir ilk e, sınıfımda ben Samet, önümdeki Samet, onun yanındaki Samet, biri on iki, biri dokuz, ben on bir. Bir onuncu sınıfımız eksikti. E, garipti yani ama eğlenceliydi. Şimdi benim bir tane alfabem var, şimdi ona geleceğim. Kendimce bir alfabem var. Ve e, bir tane çocuk benim alfabemi öğrendi. O sınav haftasında işine yarıyormuş. E, mutlu oldum açıkçası. Çünkü o alfabeyi benden başka okuyan yoktu. Benden başka biri de öğrendi falan. Çok iyi. Ondan sonra, o beni buradan görmüyordur ama selam olsun ona da. Onun da adı Samet'ti. Onu da ifşaladım. Ben bugün herkese ifşa alıyorum. Hiç ağzımın ayarı yok benim. Ee, okul hafta, okul haftası diyor. Okul bu şekilde geçiyor. Aynı zamanda bir kitap okuma etkinliğimiz var. Ee, söyleşi yapacağız. Faruk Duman adlı yazarımızın e, Karga Sapını kitabını okuyacağız. Hikaye kitabı. Ee, yazar okula gelecek ve söyleşi olacak. Önceki söyleşideki gibi inşallah güzel bir etki bırakırım. Çünkü önceki söyleşide yazarı ağlatmıştım ben. Ee, bunu da övünüyorum bu arada. Özür dilerim yani. Berna Durmaz. Ay izlemiyordur da işte ben de diyorum işte izliyorsa. Hani bir şekilde karşısına çıkmışımdır belki falan. Algoritma bir şekilde Berna Durmaz'a atmıştır beni. Ee, bir tane sorduğum soruyla ağlatmıştım. Bu sefer bakalım güldüreceğim. Bu sefer kahkahaları boğacağım falan. Ee, öyle. Okul bu şekildeydi. Hani sadece etkinlikler falanlar fistanlar var. Okulda bazen çizim yapıyorum, bazen örgü örüyorum. Çok garip yani gerçekten okul hayatım. Bir gün gidiyorum kitap yazıyorum okula. Bir gün gidiyorum çizim yapıyorum. Bir gün gidiyorum oyun oynuyorum. Bir gün gidiyorum örgü yapıyorum. Artık hocalar benim şeylerime şaşırmaktan yoruldular yani. Bir de en önde oturuyorum hocanın sırasının önünde. Bir geliyor hoca, ben örgü örüyorum. Hoca bir geliyor, ben çizim yapıyorum. Moda kitapları falan yanımda. Ondan sonrasında bir geliyor oruçtan önce, Ramazan'dan önce hoca bir geliyor, benim elimde kahve kupasıyla kahve içiyorum. Bizim felsefe hocamız var Miraç Hoca. Ay çok adamı artık şaşırdım yani. Adam sürekli benim bir şeyler yaptığımı görüyor artık. <laughs> Şaşırdı adam. Hani bir geliyor kahve içiyorum. Gerçekten adam artık şey dedi. Sen dedi benim unutmayacağım öğrencilerimden birisin dedi. Hani kahve içiyorsun falan. Çünkü adamın dersinde kahve içiyorum. Adamın dersinde çizim yapıyorum. Adamın dersinde moda kitapları okuyorum. Adamın dersinde örgü <laughs> örüyorum. Adamın artık kafası şaştı. Şalterleri attı yani. Ee, İngilizce hocam keza bana ne de demişti. Ee, ama eğleniyorum yani ben. Sonrasında işte okulum bu şekilde geçiyor. Ee, neler yaptığımı biraz size anlatayım. İşte örgü örüyorum falan dedim ya. Ya şimdi şöyle bir şey var. Fark ettim ben burada kamera dışına her yere bakıyorum. Fark ettim ki ben aslında çok fazla hobi edinmişim.
Yani çok fazla da değil aslında ama bu beni biraz aşıyor. Çünkü her alanda bir, bir şeylere yapıyorum. Her alanda varım. Ama hiçbir alanda yeterince profesyonel değilim, yeterince iyi değilim. Mesela YouTube alanında varım. Örgü örüyorum ama örgüde de aşırı iyi değilim. Çizim yapıyorum, çizimde de aşırı iyi değilim. Ondan sonrasında yemek yapıyorum, tatlı yapıyorum ama onda da çok iyi değilim. Okulda bir şeyler katılıyorum ama onlarda da hiç iyi değilim o kadar. Ama her şeyde varım. Kitap yazıyorum, müthiş miyim değilim ama her şeyde varım. Ve neden bu kadar e, bir şeyler edindiğimi bilmiyorum gerçekten. E, bazen fark ediyorum ki hani ben sürekli bir şeyler için kafamı, bir şeyler yapıp kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Ama bir yerden sonra olmuyor. O şey beni sarmamaya başlıyor. Hani dediğim gibi artık böyle çizimlerimi böyle çok yavaşa indirdim, aza indirdim. Hani her gün çizim yapmıyorum. Hani boş boş çizim yapacağım ama az ve öz yapmaya başladım. Bu aralar örgüyü biraz fazla yapmaya başladım. Ee, aşırı önde gelen hobilerimden biri örgü. YouTube, e, evet birkaç, bir haftadır falan atmıyorum ama YouTube'a bu aralar çok sık video atmaya başladım. Şimdi oyun indirmeye çalışıyorum. Hani oyun oynayacağım. <laughs> Gerçekten e, kendime biraz sitemliyim. Çünkü çok fazla şey yapıyorum. Ama yapmak istemediğim zaman da yapmıyorum gerçekten. Yapma, yaptığım şeyler bunlar. Ramazan ayı, o yüzden çok bir şey yapamıyorum. Hani okula gidiyorum, okulda çok enerjiyim ama eve geliyorum çok yorulmuş oluyorum. Ondan sonra iftarda da yemek yediğim için ağırlık çöküyor ve yorgun oluyorum. Bu şekilde günlerim geçiyor aslında. Ee, bu verimli değil, bunu biliyorum. T Y T çalışsam daha iyi olacak. Ama gerçekten şu anda şeye karar verdim. Hani şey stresi var ya, bir şeyler yapmam gerekiyor, çalışmam gerekiyor ama yapmıyorum. Ama oturup da bunun stresini yapıyorum, içerliyorum. Bunu yapmak yerine diyorum ki madem şu an çalışmıyorsun, bunu da bari stresini yapma. Yapacağın zaman yaparsın zaten. O yüzden şey yapmıyorum. Bugün kendimde şeyi fark ettim. Bu arada konu konuyu açıyor kendi kendime konuşurken. Banyodan çıktım. Bir baktım vücudumun bazı yerlerinde, buralarımda, buralarımda, buralarımda falan kızarıklıklar var. Hatta kolumun şurası falan kaşına kaşına bir hal oldu. Ee, egzama mı diye şüphelenmeye başladım. Ama daha işte bunun için biraz erken, hani biraz daha incelemem gerekiyor. Olmadı, sağlık ocağına gideceğim. Ee, neler yapıyorumdan bahsettim. Başka anladığım bir şey var mı? İşte bu kitap etkinliğindeki kitabı okuyorum. Ee, burada ses gelirse kusura bakmayın ya. Lavabodan geliyor. Bizim biraz şey, bu sifon mudur nedir, su dolan şeyden ses geliyor. Ee, nasılıma geleyim artık. Ben çok e, konuyu dolandırdım. Ya nasılım konusu biraz garip. Çünkü ya şimdi ben buna depresyon diyemem. Çünkü depresyonun ne olduğunu biliyorum ve hani öyle basit bir şekilde söyleyebileceğiniz bir şey değil depresyon. Hani insanlar şey diyor ya, of depresyona girdim, çikolata yiyorum falan, oturuyorum evde falan, işte pijama var. Aslında depresyon öyle bir şey değil. Ee, ben de kendime depresyon demek istemiyorum. Hani insanlar normalde şey der ya, of depresyona girdim. Ben de tam tersi kendimi buna kabul ettirmemeye çalışıyorum. Hani depresyon değil. Ee, çünkü depresyon olsa yerimde duramam falan. Ee, Ama mental bir çöküşte olduğumun farkındayım. Şöyle farkındayım. Ee, dışarıdan asla öyle görünmediğime eminim. Dışarıdan kesinlikle öyle görünmüyorum. Çünkü sürekli etrafımdaki insanlara espriler yapıyorum. Espri, soğuk espriler yapıyorum. Sıla e, bunu mesela çok e, çekti bundan. Esprilerimden. Çok espri yapıyorum. Yine ben kameraya bakmamaya başladım. <laughs> Neden bilmiyorum gerçekten, hani bir türlü şey yapamadım. Bir şey konuşurken derinlere dalıyorum falan. Çok e, cool'um. Yani <laughs> neden şu an gülüyorum bilmiyorum. Ay ben de psikopat gibi davranıyorum. Ne, nesin sen ya? Biraz kendine gel. Bak başlayacağım senin motoruna şimdi. Ne zaman video çeksem böyle yapıyorsunuz. <laughs> Konuyu niye bu kadar dolandırdım bilmiyorum. Ha bir de şey oldu bende, olmaya başladı. Birincisi bir şey söyleyeceğim aklımda cümle ama cümleyi bir türlü dilime dökemiyorum. İkincisi disleksi hastası gibiyim. Bir kelimeler bir, bir okurken birbirine giriyorlar. Alttaki kelime üste giriyor ve ben başka bir şekilde okuyorum. Tekrar okudum diyorum ki ben bunu böyle okumamıştım falan. Bu da beni iyice şey yapmaya başladı. Unutkanlık zaten ayrı bir konu. B on iki alıyorum. Ha, şimdi bu depresyon konusuna gelelim. Depresyona değilim. Çünkü depresyon e, çok daha farklı bir boyut. E, sadece hayatımın bir döneminde depresyonun başlangıcını yaşadığımı düşündüm. O da pandemi döneminde çok ağır e, bir dönemdi. Gerçekten mental olarak herkes zaten kötüydü. Ben e, de kötüydüm. O zaman belki depresyonun başında olmuş olabilirim ama daha girmeden çıkmışımdır. Ee, dediğim gibi depresyon öyle çok basit bir şey değil. Öyle insanların e, bunu böyle havalı havalı anlatabileceği de bir şey değil. Ama şunu biliyorum ki bu beni biraz korkutuyor. Depresyon sadece mutsuzlukla değil, e, aşırı gülerek de ortaya çıkıyor. Bunu da anlatırken çok gülmem saçma oldu. E, depresyon çok gülerek de ortaya çıkıyor. Aslında depresyonlu kişinin depresyonda olduğunu anlamıyorsunuz bile. Belki kişi bile anlamıyordur. Çünkü sürekli gülüyor. İnsanlara sürekli neşe saçıyor, espriler yapıyor. Ama kendi içinde asla öyle değil. Bu beni biraz şey yapıyor ama bunu da bildiğim için şey yapıyorum. Ya üf, şimdi sen de kendini böyle bir şeylere yamamaya çalışma falan yapıyorum hani. Ne hayırdır yani, çok mu havalı bir şey diyorum kendi kendime. Ama düşünüyorum ve şey diyorum hani tamam evet depresyon değil, o okeyiz onda da. Ee, yine de bir biraz stres, kaygı bozukluğu artık nedir bilmiyorum ama ben şeyi fark ettim. Gülerek dışa vurum yapıyorum. Tepkilerimi gülerek dışa vuruyorum. Sinirlendiğim zaman gülüyorum. Ee, ya da mesela ağlıyorsam iki dakika sonra göbek atmaya başlıyorum. Çok ciddi manada e, bazen <laughs> geçen gün şunu fark ettim. Gece gece şarkı açtım, salonda dans ettim. Bayağı oynadım, zıpladım falan. Sonrasında Instagram oturdum, Instagram'a girdim, bir şey gördüm ve oturup ağlamaya başladım. Bizimkilerin haberi, haberi yok bu arada, ailemin. Ailemin haberi olsa sen manyak mısın diyecekler de öyleyim yani. Bunun bir sebebi var mı bilmiyorum ama e, şeyim yani.
Oturdum ve ağladım. Çok moralim bozuldu. Böyle hani az önce ki sonra da düşündüm ki az önce sen gülüyordun ya dedim, az önce dans ediyordun. Oturup ağladın. Sonrasında bir şey gördüm, başka bir şey gördüm, komik bir şey gördüm, sonra gülmeye başladım. Sonra tekrar bir hüzünlü bir şey çıktı karşıma ve gülerken birden ağlamaya başladım. Çok garip hani. Ben ağlama konusunda çok şey ağladığımı söylerim. Çünkü ağlamak bence aslında en büyük e, insanlık duygusu. Yani insanın insan olduğunu gösteren en büyük şey bence duyguların dışa vurmasıdır. E, erkek adam ağlamaz şeyini söyleyenlere buradan neyse gerçekten çok e, sinir bozucu bir şey. Çünkü insanları bu şekilde yapa yapa e, duygusuzlaştırıyorlar. Aslında duygusuz, duygusuzlaştırmıyorlar. Sadece korkuyor, korkutuyorlar. Duygularını dışa vurdurmaya korkutuyorlar. Duygularımı dışa vursam beni savunmasız olarak algılarlar. Kalemim düştü bu arada bir saniye. Geldim. Ay kamera sallanırsa kusura bakmayın. Heh. Ee, hani üzülürsem, ağlarsam insanlar beni şey böyle güçsüz olarak görür. Ee, beni yadırgarlar diye düşünüyorlar genelde sanırım. Ben öyle değilim. Gerçekten insanların algılarını kırmak için uğraşıyorum sanırım. Ee, çünkü ağlarsam ağlarım. Erkeğim ve ağlayabilirim. Bu benim hakkım. Ee, ya da işte ben şeyi de sevmem mesela. Şunu kadın yapar, şunu erkek yapar. Erkeğin yaptığını kadın yapamaz, kadın yaptığını erkek yapamaz. Ee, ne derseniz deyin, çok umurumda değilsin yani kötü yorum yapanlar. Ee, ama bu, bu çok saçma bir şey gerçekten. Tabii evet, insanın fiziki e, sebeplerinden dolayı yapamadığı şeyler olabiliyor. Ama bunun dışında çok saçma. Neyse ben konu konuya giriyor yine. Nasılım konusunu sürekli atlıyorum neden sizce? Aslında videolarda kendimi anlatmayı seviyorum. Hani içimdeki sıkıntıları anlatmayı seviyorum. Ama bilmiyorum, bazen zor geliyor bana da. Ee, aslında kamera karşısında hislerimi anlatmak daha hoş aslında. Konuşamıyorum. Birine bir şey anlatıyormuşum gibi olduğum zaman rahatlıyorum aslında. Çok fazla aslında dedim ama aslında yani öyle. Ee, onun dışında nasılım işte. Dediğim gibi bu şekildeyim. Okulda çok fazla gülüyorum. Bazen gereksiz espriler yapıyorum. Sanki oturup da düşünmek için kendime fırsat vermiyormuşum gibi oluyor. Şu an mesela farkındalık yaşıyorum. Şu an bu videoda var farkındalık yaşıyorum. Kendime fırsat vermiyorum aslında. Bu kadar çok bir şey denememin sebebi de sanırım bu. Çünkü oturup da kendime döndüğüm zaman o kişi e, beni rahatsız ediyor. Bunu fark ettim. Şu an niye gözlerim doldu bilmiyorum gerçekten. Ama e, şu an bunu fark ettim.
Dediğim gibi durduk yere duygusallaştım yine. Ee, <laughs> nerede kalmıştım hatırlamıyorum bile. Ee, bunu kesmeyeceğim bu arada çünkü bu kanalda zaten ben neysem oyunu paylaşıyorum. Ve şey de sevmiyorum. Sosyal medyada sadece güzel şeylerin paylaşılmasını sevmiyorum. İnsanlar mutsuzken de paylaşım yapabilir. Ben yapıyorum mesela hani. Neyse. Bu konulara girmeyeceğim. Ne diyordum ben? Heh. Bu kadar çok hobi edinmemin sebebi sanırım bu olabilir. Hani şu an bunu fark ettim. Gerçekten şu an fark ettim. Ee, belki de sırf kendimle baş başa kalmamak için yapıyorum bunları. Ee, mesela Kısmet Olur izlediğimde de video, iki tane videosu var Kısmet Olur hakkında. Ee, o yüzden hani onu izliyorum, bir sürü şey yapıyorum ama kendime zaman ayırmıyorum. Çünkü fark ettim ki o zaman ayırdığım o kısacık sürelerde yıkılıyorum gibi bir şey. Ee, şimdi şey diyebilirsiniz, Samet bunun sebebi ne? Diyebilirsiniz ama bir, bunun tek bir sebebi yok. Ee, çünkü okul stresi, gelecek kaygısı, e, belki ailede yaşanan şeyler oluyor bazen. Hani şu an ailemde bir sıkıntı yok tabii ki de, şeytan kulağına kurşun. Ee, hani bir sürü şeyin birikimi aslında. Belki geçmişte yaşadığımız şeyler bile birikebiliyor. Ve onları dışa vurmadığımız zaman artıyor, artıyor, artıyor ve dışarı vuruyoruz. Ee, ben de son aylarda bu dönemlerimdeyim. Alıştım aslında buna. Ee, zaten aileme de açıklıyorum ben bunları hani. Ee, tırnak, mesela bir ara tırnaklarımı yiyordum, bacaklarımı çok sallıyordum. Bacak sallama alışkanlığım hala var biraz. Ee, ama dediğim gibi tek bir şey yok yani, tek bir sebep değil. Ve bunlar arttıkça e, dışa vurum sergiliyorum. Bazı insanlar gerçekten kimseyle konuşmak istemez. Bazı insanlar çok güler. Bazı insanlar ağlarlar. Bazıları yemeğe vururlar. Yani gerçekten herkesin dışa vurumu kendine göre değişiyor. Ve ben son zamanlarda yemek yemek ve e, gülmek olarak dışa vurum sergiliyorum ve kendimle baş başa kalmamak için sürekli yeni şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, geçen mesela bir Almanca öğrenmeye falan çalıştım. Almanca dersi zaten görüyorum. Ama böyle daha düzgün bir şekilde öğreneyim falan dedim. Sonra onu bir bıraktım. Yani kısa kısa sürekli beni oyalayacak şeyler e, buluyorum kendime. Nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum. Bunu fark ettim ve bu farkındalığı yaşamam şu an çok iyi oldu benim için. Kendimi dinlemem gerektiğinin farkındayım ama oturup da kendimi dinlersem ben bilmiyorum ya, kendime katlanamayacakmışım gibi hissediyorum. Çünkü ben sürekli insanlara moral veren biriyim. Sürekli insanlara e, motivasyon veriyorum ve kendimi bu şekilde görmek zor oluyor. Neyse, ben videoyu devam ettiremeyeceğim. Gerçekten yok, anlattıkça gözlerim doluyor. <laughs> Ajitasyon falan yapmayın, her şey yapmayın yani. Abone olmak istemiyorsanız olmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beni sevdiyseniz abone olmayı, video hakkında yorumlarınız varsa ve dertleriniz ya da sev- sizi mutlu eden bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.